Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Cool Obby oynayacağız arkadaşlar. E, ben bu oyunu daha önce oynadım. Arkadaşlar e, onu ben başta söylemek istiyorum ve karakterimiz böyle de. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şu anda yanımda Nisa var. Nisa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, ilk Nisa oynayacak. Al Nisa.
Tamam. Buradan başlanmıyor değil mi?
Evet. Hayır, orası buradan. Buradan devam ediyorsun.
Tamam.
Skip, e, skip stage'e basma.
Ya öf.
Öldü, <laughs> öldü ya. Arkadaşlar bu arada bu çizgileri deyince ölürüz. Ve şuradaki karşıda bir tane kapı var gördüğünüz gibi buradan gözüküyor. Ee, oraya gidip e, şimdi buradaki parkuru bitireceğiz. E, canımız gidiyor böyle. Burada da mızraklar var. Falan e, filan. Şimdi vardım tamam. Nereye geldim? Uuu, bunları nasıl alıyoruz?
Kesin Robux'ludur.
Alamıyorum. Ulan seksen beş Robux istiyor. Yuh be. Tüm oyunlarda Robux istiyorlar arkadaşlar. Yani böyle şeylere. Sırf Robux kazanmak için. Gerçi oyuncu sıralamasında da Robux kazanabiliyorsunuz. Şimdi aha. Ödül aldım. İkinci yeri geçtiğim için. Yani birinci yeri bitirdik. Yani bir kırk bir bölümdü. Efendim.
Ben oynayabilir miyim?
Tamam, ben yanınca. Eğer yanmazsam oynatırım. Yani hep böyle ya. Yani açık zor parkur getirseler. Hiç zor değil ki abi bunlar. Kolay ya. Yani öncekini oynadım. Önceki bayağı bir kolaydı. O yüzden onu size göstermek istemedim. Bu arada oyundan çıkarsanız ee, parkura sıfırdan başlamıyorsunuz. O kaldığınız stage hala duruyor. Hadi bakalım. Her bu arada oyuna zor parkur getirin ya. Treasure Wars Tower of Hell'deydi işte böyle obi oyunu. Fakat zor bir obi oyunu olsun. Yani bu obi oyunu çok kolay ya. Mesela şimdi bu halkalardan geçmek ne kadar zor? Çok zor. <laughs> Yani şimdi Nisa oynuyor arkadaşlar. Nisa hiç sesini çıkartmadın.
Evet. Kimin yanıp yanmayacağını görmek için çıkarmadım.
Ya konuşsaydın.
Konuşmak istemedim. Çünkü yanmak istemiyorum.
Al. <laughs> Ağzını açtı öldü ya.
Açmadım ağzımı. Sadece normal, normal bir şekilde konuştum.
İşte ölmek Lan oğlum ben de öldüm.
İlla bunu ağzını açmak.
Oyun biraz geç algılıyor sanırım. Ee, bizim ölmemizi.
Ondan dolayı
Ya lan <laughs> nasıl öldün lan? Lan biz
zıplamıyor hiçbir şey. Vallahi bu, bu oyuna da çok gıcık oldum.
yani her obi oyununa gıcık olan biri.
Ya dış ne?
Her obi oyununa gıcık olan biri.
Yo.
Lan oğlum sol atlayışta öldüm. Bu arada oyun niye bu kadar çok kasıyor ya? Şarjımız tamam.
Ya bu gerçekten zıplamıyor.
Subway Surfers. Böyle arkadaşlar Subway Surfers videoları da gelecek.
Oyunu indirdik.
Daha dün indirdik.
O dünden önceki gün.
Yani bugün
Oh geçtim.
kardeşim.
Stage elli altı. Ya.
Oradan sen çapraz gideceğini ilerleyince o yandın galiba.
Hayır çapraz gitmedim.
Hayır çapraz gidecektin galiba diyorum.
At. Hayır çapraz gitmeyecektim. Anlamadın. Ben biraz fazla gittim. Yani oyun çok kastığı için böyle oluyor.
Ya bu çok kasıyor. Gerçekten çok kasıyor.
Neyse mecbur idare edeceğiz.
E mecbur da biz bunu bir saat daha önce yaparız.
Yani ya abi abi oyun çok kasıyor ya. Döndüremiyorum.
Biz bunu biz bunu bir saat daha önce geçeriz arkadaşlar. Ya gerçekten bu kasıyor, iyice kasıyor.
Arkadaşlar ya bu oyuna girelim dedik, şimdi bir de sıkıntı oldu. Roblox, Roblox, Roblox. Bazı oyunlar kasmasın.
Bak bilerek yapıyor bence.
Ya bu arada kaydıran bir şey mi var yoksa biz mi oyunun kastından?
Ya basmıyor işte, basmıyor.
Hayır. Bak böyle geçerken böyle bastın işte öyle, o zaman olmadı. Ya biz biraz fazla gidiyoruz ya. Onu öğrendim. Lan. Ah.
Tırman
Oha nasıl düştüm ya? Tutunmuştum.
tutunmadı bence. Bak böyle dur. Bak oyun gerçekten ciddi ciddi kesiyor.
Uc- ayak ucunda durdun.
Ciddi ciddi kasıyor oyun.
Hadi yap. Yaparsın. İnşallah.
Ya mal bu oyun gerçekten ya mal. Kim yaptıysa mal.
Ya dur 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 dur.
Kim yaptıysa gerçekten mal.
Ya videoda küfür etme, sansürleyemiyoruz zaten. Al oyna. Ulan. Abi biz burayı geçemiyoruz ya. Bu oyundan çıksak mı arkadaşlar? Bu oyuna bir girelim dedik. Ya F, F. Bu arada bu son zamanlarda par...
Sen bir sesini çıkarmasan ben geçeceğim aslında.
Tamam.
Sen bir sus, ben geçerim.
Tamam.
Dikkatimi toplayamıyorum yoksa.
Seninle konuşma o zaman, dur.
Dikkatini toplayınca yapıyor.
Ya sus.
Arkadaşlar dedim değil mi? <laughs> İnsan dikkatini toplayınca yapıyor.
Aynen konuşunca dikkati top dikkatimizi toplayamıyoruz. Burayı yaparsın hadi bakalım.
Ben oynayayım.
Bak burası kolay. Ben direkten zıplayarak zıplayarak geçerim. Sustuk yine. Lan son atlayışta öldün.
Ne oldu lan? Nasıl öldüm lan?
Ben de bilmiyorum ya. Son atlayışta nasıl öldü arkadaşlar? Gördüyseniz yorumlara yazın. Bak böyle oldun öldün.
Oyun kastığı için bence oluyor. Geriden şey...
Lan öldüm.
Sen tam o uca gelmedin ya, oradan dolayı şey. Bak burada burada buradan zıplayınca
Hı. Ucundan zıpla. Ucundan neyse. Ya dur susalım.
Bak.
İnsan to- dikkatini toplayınca yapıyor, ne diyeyim işte.
Nasıl lan yandı?
Arkadaşlar oyun biraz geç algılıyor.
Hepsi oyun.
Ya dur dur sus. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Allah. Çikolata ev.
Oh geçtim. Ya dur. Ben önce değil, değil miydi? Arkadaşlar bu arada Nisa şu anda e, mobil tablet olmadığı için e, kendisi benden oynuyor.
Evde kaldı.
Aynen.
Alacaktım, unuttum.
O tuttu. Tabii.
Ve internet çok yavaş olduğu için oynayabilir, oynayabil, oynayamayabilirdim hem de.
Ee, aa geçtim lan konuşarak. Dur bak burayı da geçeyim, eğer geçersem oynatacağım. Bak bilerek geçmemezlik yapmıyorum bak. Tıkır tıkır geçiyoruz.
Çünkü basit bunlar.
Ya aynen ya. Abi zor parkur oyunu getirin.
Ee, kuzenim bana girmeden önce zordu dedi biraz.
Roblox'un. Aynen ama o grass yani o, o şey şey zordu. Lan öldüm.
Kafan değdi galiba.
He, aynen kafam veya e, altımdaydı. Bu arada oyun biraz geç algılıyor arkadaşlar. O yüzden yani fazladan gitme avantajımız da olabiliyor.
Lan bu ne be? Lan bu çok...
Uçtan uçtan. Aa lan nasıl olduğunu anladım. Bak böyle yukarıdan bak. Bak şimdi bak yukarı kafamız değmesin diye şey çubuklar koymuşlar. O yüzden böyle ucuna gelip gelip zıplayacağız. Bunları mı? Lan oğlum değmeyecekmişiz ya.
He, anladım. Arkadaşlar hani şöyle hamburgerler falan geliyorlar ya.
Ha arkadaşlar fast food restoranında olmuştu. İşte bunu da onun gibi düşüneceğiz. Üstte zıplamam için şey koymuşlar, dikkat et. Erken zıplıyorsun ya.
Ben onu işte yapamıyorum.
Lan nasıl değdim ya?
Ucu, ayağının ucu değil. Çok fazla geldin galiba kuzen.
Yo çok ne çok fazlası. Fazla bile gelmedim ya. Senin geldiğin kadar geldim, atladım. İşte gel, daha doğrusu atlayamadım. <laughs> Ya erken zıplıyorsun.
Ya bu uçta zıplıyorum.
Erken. Erken zıpladığın için de olmuyor. Tamam ya. Burayı da geçtik.
Çikolataları değmeyeceğiz galiba.
Lan oğlum nasıl değdim çikolataya ya?
Bu da hep bilerek yanmamız için yapıyor bence.
Aynen. Yani biraz zor o bir olmuş bak biraz.
Bir de çok şey oluyor, takılıyor geriden algıladığından.
Yani oyun şu saatlerde çok mu kasıyor bilmiyorum ama ben sabah oynamıştım. Çok işte kasmıyordu. Güzel güzel geçiyordum lan.
Evet, bir dakikada
Veya internetten kaynaklı mı bilmiyorum. Lan
internet az kalmış olabilirse. E ya internet demişim ya. Şey e, bu
Dur. Altta ha tamam, atlamamız için çikolatalar koymuşlar, tamam. E, e tamam. Tamam. Kolay bir şey.
Hı.
Yani insan ya abi ya şunları bir kere bu oyunlara koymayın ya.
Burası bebek işi ya. Ya böyle ince ince oluyorlar. Ben de onlara gıcık oluyorum. Böyle
Hadi lan dur bak. İddiaya giriyorum arkadaşlar. Bakın burayı yapamazsam herkese beş Robux dağıtıyorum. İsminizi yazın.
tamam bana da ver beş Robux.
Tamam. <laughs> Yorumlara yazın bu arada eğer geçemezsem.
Bence bunu değil de o daha deminkini yapacaktık. Çünkü sen bu basit
O zaman bayağı bir Robux kaybederdik. Lan bu arada arkadaşlar Robux'umuz çok az. Onu da söyleyeyim.
kaçtı?
Hiç kimseye Robux dağıtmıyorum arkadaşlar maalesef. <laughs> Orası bebek işiydi.
Bence burada da olmasın.
Yok. Lan dur. Ama burada yoktu. Aa nereye düştüm?
Şey
Nereye düştüm lan? <laughs> Ee, oyunun bug'ının yeri. Lan. Dur bir atlayalım o zaman.
şuradan gel.
Heh. Oo. <laughs> Ee, dur bir dakika. Bak ulan yine aynı yere düştüm. Bu ne saçma iş. Bak bir de oyun bug'da kalıyor ya. İyice sinir oldum, dur. Dur oraya bir geçeyim sana vereyim. Heh.
Heh.
Al.
Arkadaşlar yılan dönüyor. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Dur ilk önce sen bir bu, bu çikolata.
Arkadaşlar bu oyunu geçmezsem söz veriyorum. Ben dışarıda ben bir eşeğim diye bağıracağım.
Şimdi arkadaşlar hadi bakalım.
Söz verdim bakın. La,
Allah yılan da geç bakalım. Geç geç geç. Hadi yaparsın koçum.
lan bunun ağzı kocaman. Geçilmiyor. Mal mıdır nedir?
Ya dur. Kuyruğundan sonra geç geç geç. Koş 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 koş. Lan.
Lan ne oldu buna?
Bağır.
Geçtim ama geçtim.
<laughs> Ay geçmedin. Bak hala buradayız.
İyi bağıracağım.
Geçemedin. Tamam.
Söz verdim bağıracağım.
Tamam. Yalnız arkadaşlar yani bu.
En iyisi arkadaşlar biz video durduralım.
Lan oğlum dur lan. Aa bu can götürüyormuş lan. Direkt öldürmüyormuş.
He.
Ağzına gelince ah.
Arkadaşlar e, video durduralım bence biz kapatalım. Dışarıya çıkınca ben bir eşeğim diye bağırayım.
Tamam gel videoda bağır. <laughs> Aa!
Hem dışarıda bağırayım hem de videoda bağırayım. Ben bir eşeğim.
Arkadaşlar bağır şimdi. Hadi camı açalım, <laughs> videoda söyle.
Bağırdım ya şimdi zaten. Bir de dışarıda söyleyeceğim.
Tamam neyse dışarı dışarıda söylersin.
Arkadaşlar videoyu kapatacağız. Ee, kuzenimin şeyinden normal kamerasından çekeceğiz.
Aynen o videoyu da size arkadaşlar sonraki videolarımda izleteceğim.
Ama yüzümüzü göstermeyeceğiz. Nasıl olacak?
Hayır. Ulan neyse boş ver. O izlet izletmiyoruz o zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hadi şimdi şurada bağır veya başka bir videomda. Bundan sonraki atacağım videoda bağırsın. E bu da kolay.
Ben sonuçta
E bu da kolay. Ya abi ya.
bebek işi dedik.
Lan oğlum dur. <laughs> Dur orada orada bir şey. Orada bir şey oldu.
Bir dakika bunlar kımıldıyor ama ben onları merak ediyorum.
Tek olduğunda. Yok kımıldamıyor kımıldamıyor geç. Lan.
Hı.
Tek olduğumuzdan öldük.
Bak.
Of.
Ya burayı shift lock'la geçeceksin. Bak en iyisi bu.
Yani ama burada shift lock yok galiba ya.
Aynen burada da yok. Yani böyle mobiller e, dur bir dakika bakayım.
Ee, kaç dakika olmuş?
Yani bu oyunun belirli bir sınır olmadığı için on üç dakika hemen bitirebiliriz yani. Ee,
Kaç var? Geç.
tamam.
Geçmemiz için kaç daha var?
Yani iki dakika var ya.
Hayır öyle demek istemedim. Parkurun bitmesine kaç dakika var? Ya da kaç saniye? saniye?
Ne saniyesi? Parkur sınırsız. Burada beş yüz tane parkur var. Yani şu anda biz altmış dokuzuncu kademedeyiz yani.
Bence yüzü yapmayalım.
Lan oğlum.
yetmiş yapalım bitsin.
Tamam dur yapıyorum.
Ben yapayım mı?
Ya, ya hadi yetmiş bire kadar gelelim bak. Orayı da sen bitir.
yetmiş. İyi tamam yetmiş bir. yetmiş birde arkadaşlar size elveda ediyoruz.
Yani arkadaşlar ben Robux'ta.
Haydi kuzen yaparsın be. Yaptın aferin gel bakalım.
Evet Nisa o.
Ana bence burada bitirelim, burada bitirelim. Ver ya yapacağım.
Tamam. Tamam yap yap. Bak bir dakika kaldı bak hemen yap. Çabuk bak bir kere ölürsen videoyu bitiriyoruz.
Öldüm hadi. Evet hepinize bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada Nisa erken bağırdı.
Evet bay bay.
Evet arkadaşlar yerine söylüyorum hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.